Merhabalar. Omuz ağrısı yapan nedenler arasında özellikle karşımıza çıkanlar omuz çevresinde bulunan kasların etrafında oluşan ödemler, kas yırtıkları, omuz ekleminde ya da omuzun hemen üzerinde bulunan küçük eklem yani akromiyoklavikular eklem dediğimiz eklemde oluşan kireçlenmeler, eğer tekrarlayan omuz çıkıkları varsa buna bağlı oluşan eklem çevresi kıkırdaklarında oluşan hasarlar en sık gözüken omuz ağrısı sebepleri arasındadır. Bunları tespit etmek için öncelikle iyi bir klinik muayene, radyografik görüntüler ve bize en çok yardımcı olacak olan tetkik ise omuz MR'ı çekilmesidir. Bunu çektiğimiz zaman eğer omuzda bir kas çevresinde ödem varsa, kasların kitlesinde bir azalma varsa bunlar bize orada bir yırtık olabileceğini gösterir. Ama bunun dışında omuz ekleminde herhangi bir ödem, omuz eklemi kıkırdaklarında incelme veya omuzun üst tarafındaki küçük eklemde büyüme ve etrafında ödem varsa bunlar da omuz kas yırtığına zamanla sebep olabilecek diğer önemli sebepler arasında. Ama bunların hangisi olduğuna karar vermek mutlaka iyi bir klinik muayene, doğru zamanda doğru şekilde istenen tetkiklerle olacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.